Yani 2,5 aydır ben bugün de söylediğim gibi hani Türkiye'de yaşayan her kadın gibi, yani sosyal medya gücü olmayan, bir storiesiyle sesini duyuramayan kadınlar gibi çözmeye çalıştım. Direndim. Olmadı. Dün artık bir patlama yaşadım. Bugün de bir tutuklama kararı çıktı. Tabii daha süreç bitmedi. Daha ne kadar sürer bilmiyorum bu hukuki süreçleri. Bilmiyorum. İnşallah gereken cezayı alacak.
Olayı birazcık efendim videoları gördük ama sizin ağzınızdan da dinleyelim.
Yani şöyle söyleyeyim, öğrendiğin, duyduğun, gördüğün her şeyde fazla yok, eksik var.
Hı hı. Hı hı.
Var.
Kendisi de tutuklandı ama ifadesini görebildiniz mi? Ben oraya Danla'nın orada olmadığını.
Yok, yani gördüm yani bana selam vermek için geldiğini, benim ona hakaret ettiğimi, orada ders almak için geldiğini falan bir şeyler söylemiş.
Hı hı.
Zaten yumruk atmadım demiş.
Ki yüzünüzde
Sadece şey demiş, hani bir itekledim demiş.
itekledim mi de.
Zaten kamera kayıtlarından sonra da.